İlk sorudan başlayalım o zaman. Tekrardan hoş geldiniz bu arada Deniz Bey. <laughs>
Evet. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum size. Buyurun.
İlk sorumuz bize kısaca Deniz Bayramoğlu kimdir? Açıklar mısınız 3-5 kelimeyle?
Ya dünyanın en zor sorusu hani ben kimim, sen kimsin soruları. 46 yaşında İstanbul'da yaşayan bir gazeteciyim. Şu anda bir ana haber bültenini sunuyorum. Evliyim, bir kızım var. İşte evde bir kedimiz, balkonda onlarca kediyle İstanbul Caddebostan'da gündelik hayatını idame ettirmeye çalışan bir Türk insanıyım <laughs> efendim diyeyim. Özetle aslında tüm bu parametreler sosyoekonomik duruma ilişkin nasıl bir ruh hali içerisinde olduğumu da anlatıyordur genelde.
Teşekkür ederim cevapladığınız için. İkinci soruyla devam edelim isterseniz.
Buyurun lütfen.
Gazetecilik hep tutkunu olduğunuz bir meslek miydi yoksa üniversite yıllarında mı merak saldınız? Mühendislikten gazeteciliğe geçiş hikayenizi kısaca anlatır mısınız?
Ya ben aslında lisedeyken birazcık çevre etkisi, sosyal çevre etkisiyle daha sosyal bir alanda yetenekli olmama rağmen bir mühendislik tercih etmek durumunda kaldım. Zaten lisede işte bizim öyle fen, edebiyat, matematik falan diye ayrılıyordu. Matematik bölümündeydim. Fakat çevre mühendisliğini özellikle tercih etmemdeki neden o dönem 1990'ların başlarında dünyada yaşanan bir takım gelişmelerdi. İşte Berlin Duvarı yıkılmış, Sovyet bloğu parçalanmış, dünyada farklı bir özgürlük ve demokrasi rüzgarı esiyor. Bu arada da işte bir takım insanlar Almanya'da önce Yurttaş İnisiyatifi diye başlayıp ardından da Grünen Parti'ye işte vesaire de evrilen bir sosyal süreç içerisindeler. Bunun temeli de çevrecilik oluşturuyor. Yeşil anlayış. Çok etkiledi beni. Öyle bir şey midir acaba deyip <laughs> çevre mühendisliğini seçtim. <laughs> Sonra ilk derste aynı zamanda bölüm başkanı olan hoca bizim okul şeydeydi, İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampüsü, Çekmecegöl, Küçükçekmece Gölü'nün kıyısında. İşte mesela bakın bu işte gölün etrafındaki fabrikaların getirisi gölden daha fazlaysa göl feda edebilir dedi. Benim için okul bitti. <laughs> Şaka yapmıyorum gerçekten. Yani ondan sonra bir iki sene devam ettim falan ama çok soğumuştum orada.
Ondan sonra yıllar sonra üniversite kadrosu da değişmişti. Af'la döndüğümde o zaman hakikaten büyük bir keyifle şey yaptım, okudum. Hatta farklı bölümlerin hocaları bazı akışkanlar mekaniği konusunda getirmiş olduğum yanıtlardan etkilenerek okulda kalmamı falan da istemişlerdi. Farklı bakış açısından çok etkilenmişler. Var, problemlere böyle yaklaşıyorsunuz falan diye. Yok ama ben zaten o dönem gazeteci olmuştum artık. Özetle yani okul büyük hayal kırıklığı olunca ben de daha evvel hayalini kurduğum demediğim ama olsa iyi olur diye düşündüğüm alanlardan biri olan gazeteciliğe yöneldim. Vallahi her şeyi yaptım gazetecilikte. Yani en alttan başlayıp en üste kadar yapılırsa şeyi yaptım. Sadece habercilik, muhabirlik anlamında değil, işin teknik kısmıyla da ilgili olarak. İşte böyle. <laughs> Öyle oldu. Olay böyle oldu.
<laughs> Teşekkürler güzel cevabınız için. İsterseniz üçüncü soruya geçelim hemen.
Evet, lütfen.
Twitter biyografinizde Gurbete şiirinden birkaç mısra var. Sizin için bu şiir ne anlam ifade ediyor acaba? Yani
Gurbete kaçacağım, gurbete tükenmeye şiirimi. Ya çok o benim hani ilk gençliğimin şeylerinden, şarkılarından bir tanesi. Yeni Türkü'nün albümlerinden birindeydi. O günden beri de hayatımdan çıkmadı. Hem Yeni Türkü'yü, hem bestelerini, hem şiirlerini bestelemiş olduğu birçok ismi çok yakından severim, takip ederim. Böyle arada yaş 40'ı geçtikten sonra insan gençliğine dair müzikleri hatırlıyor. Onları böyle arada yad etmek için şey yapıyorum, kullanıyorum onları.
Teşekkürler cevapladığınız için. Sıradaki soruyla devam edelim. Kanal D Ana Haber çoğu gazeteci tarafından Mehmet Ali Birand'ın mirası olarak görülür ve çok değer görür.
Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Burada olmak nasıl bir duygu?
Öyledir, çok doğru. Ben de hani aynı şeyi başladığımda ifade etmiştim. Bir sorumluluk getiriyor. Ama aynı zamanda da hani bunu sık sık dile getirmek, böyle bir bağışıklık alanı yaratmak, bir şey miras yedilik halini de çağrıştırdığı için <laughs> yani bunu her zaman dile getireceğim, söyleyeceğim, ifade edeceğim ama birçok isim günümüzde artık hani büyük gazetecilerin isminin arkasına da saklanıyor. Yani Birand'ın öğrencisiyiz lafı böyle çok kulağıma çalınır bir laf oldu. Elbette ki öyleyim. Ben de yani çok şey öğrendim merhum Mehmet Ali Birand'dan. Çok da iyiydi diyalogumuz. Çok keyifli anılarımız da vardır. Gazetecilik içinde, dışında vesairede falan filan. Onu da söyle, her zaman hayırla yad ederim. Onu da vurgulamam gerekiyor. Onun mirası, bunu da söylemem gerekiyor ama biz artık o mirasın arkasında pek saklanmayalım. Bir miras yedi olmayalım. Yeni bir şey yaratalım. Onu da içinde taşıyan, köklerini oraya saplamış, orada köklenen ama artık geleceğe doğru giden başka bir şeyi de ona ekleyen, yapraklarını başka bir alana, başka bir ufka uzatan bir yapıya bürünelim istiyoruz. Dolayısıyla sorumluluk baki her zaman sırtımızda ama o sorumluluğu artık daha ileriye götürme göreviyle karşı karşıyayız. Sürekli sorumluluktan bahsedip o görevi biraz ihmal ediyoruz gibi geliyor bana. Yani Mehmet Ali Birand'ın öğrencileri izleyen herkes için söylüyorum.
Çok teşekkürler cevabınız için. İsterseniz son soruya geçelim.
Lütfen.
Sizce Yönetim Bilimleri Kongresi nasıl geçti? Kısaca açıklar mısınız duygularınızı?
Vallahi şimdi ben kendi adıma özellikle hani diğer alanlarla ilgili bir şey söylemem çok doğru olmaz da kendi karşılaştığım şeyle ilgili söyleyeyim. Hem canlı yayında karşılaştığım sorular, o soruların derinliği, bakış açısı hem de şimdi yaptığımız şey çok büyük keyif verdi. Kendimi rahatça anlatmama imkan sağladı ve hani özellikle eğer birisine bir faydam olacak ise benim naçizane çok da büyük ve etkili olmayan fikirlerim, tecrübelerim birisi için ufacık da olsa bir şey sağlayacak ise bunu sağlayabilecek platformlardan ve yöntemlerden bir tanesi. Onu gördüm. O yüzden teşekkür ediyorum herkese beni burada ağırladıkları için, ağırladığınız için.
Biz de teşekkür ederiz katıldığınız için ve bizle bu güzel düşüncelerinizi paylaştığınız için. Umarız bir gün yüz yüze de bir etkinlikte denk gelebiliriz. Çok sağ olun. Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, size de sağlıklı günler.